Arkadaşlar merhaba, biz bugün eti tatlısı yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ada Benan'la birlikte etimek tatlısı yapacağız. Harika bir tatlı tarifi verecek Ada Benan sizler için. Hazır mısın?
Evet.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım o zaman. Arkadaşlar ekmekleri güzel güzel dizeceğim.
Evet arkadaşlar, bu etimekleri sıra sıra borcama dizmemiz gerekiyor. Diz bakalım, içlerinden çıkar ve diz. Evet, Ada Benan sıra sıra dizmeye başladı etimekleri. Güzel olacak mı Ada Benan tatlın?
Hı hı.
Peki, tadını çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun?
Hı hı. Ekmekleri dizdik.
Şerbetimiz de kaynıyor.
Mısır de kaynıyor.
Evet arkadaşlar, etimekleri Ada Benan borcama dizdi. Şimdi şerbetimiz de kaynıyor. Ada Benan bize diğer malzemeleri sayacak. Ada Benan, diğer malzemeleri sayar mısın? Ne koyacağız başka içine?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Öyle değil anneciğim. Bu ne? Bu ne?
Ne?
Bu ne? Un.
O. Bu margarin.
Evet, doğru. Şu ne? Vanilya.
Vanilya.
Evet.
Sonra yine şanti.
Doğru. Bir paket krem şanti. Şunu hepiniz biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? O ne?
Süt.
Bir paket süt.
Sonra şantası.
Biraz da buğday nişastasını kullanarak Ada Benan bizlere etimek tatlısı yapacakmış.
Merhaba, biz bugün bu hayırını hazırlayacağız.
Arkadaşlar biz şimdi muhallebisini hazırlayacağız. 5 bardak süt koymamız lazım tencereye. Al bakalım Ada Benan, dök bunu tencereye.
Şimdi
Dikkatli. Tencerenin içine dök. Dök.
6 kaşık şeker koyacağız. Şimdi sırada unumuzu koyacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi biz buraya 6 kaşık unu ayırmıştık. Ada Benan bunları dökecek içine. Al hepsini dök Ada Benan unun. Tencerenin içine dök. Dök bakalım. Aferin sana. Unumuzu da koyduk. Şimdi de 2 yemek kaşığı nişasta koyacağız. Nişastayı verir misin Ada Benan?
Hangi hastayı?
Kutudakini. Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim. 2 yemek kaşığı da nişastamızı koyalım.
Bana ver.
Peki.
Hadi bana ver.
Al bakalım. 1.
Bir.
Ve
2.
nişastamızı da koyduk. Şimdi bunu ocağa alacağız arkadaşlar. Kaynamaya yakın vanilyasını ve margarinini koyacağız.
Şimdi biz bu ötmeye döküyoruz.
Şerbetimiz hazır arkadaşlar. Muhallebimiz de ocakta kaynarken biz bu şerbeti etimeklerin üzerine döküyoruz. Dökebilirsin Ada Benan. Arkadaşlar bütün şerbeti Ada Benan etimeklere döktü. Şimdi hemen muhallebiyi karıştırması gerekiyor.
Her yeri karıştırıyoruz.
Evet, Ada Benan şimdi muhallebimizi karıştırıyor. Hazır olmak üzere. Sonra onu da etimeklerin üzerine dökeceğiz.
Arkadaşlar her yerini sürdüm sürdüm kapattım.
Her yerine güzelce sürüp kapattı Ada Benan. Birazcık bekleyeceğiz. Bu soğuyunca üzerine krem şanti dökeceğiz.
Tatlımız hazır. Tatlımıza dökeceğiz onu.
Bizim krem şantimiz hazır. Tatlımız da soğudu. Onun üzerine dökeceğiz. Dök bakalım her yerine, tamam mı? Ada Benan çok becerikli ya, maşallah sana.
Ama bu ne?
Krem şanti.
Krem şanti.
Şimdi düzelt bakalım o döktüklerini. Düzelt kaşıkla. Evet.
Önce bundan dökeceğiz, sonra fıstık dökeceğiz.
Evet, birazcık Hindistan cevizi dökecek Ada Benan. Al bakalım içinden. Elinle al. Biz düzelttik sizi yokken krem şantiyi sürüp. Evet, dök bakalım her yerine. Biraz yardım etmemi ister misin? İstemiyor. Kabul etmiyor yardım arkadaşlar. Evet, çok güzel. Her yerine dök.
İçeride bitti. Şimdi sonra bunu fıstıkta dökeceğiz.
Hindistan cevizini biz döktük. Bakın şimdi de fıstık dökme zamanı. Eyvah, Ada Benan hepsini bir yere döktü arkadaşlar. Onu dağıtarak dökmesi gerekiyordu, değil mi?
Fıstıkları koyup tatlımız hazır.
Evet arkadaşlar, bakın biz fıstıkları da koyduk.
Arkadaşlar siz de böyle bundan hazır. Siz de böyle bundan yapın.
Arkadaşlar siz de evinizde etimek tatlısı yapın ve afiyetle yiyin.
Abone olun. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.